Haziran iki bin yirmi üçte meydana gelen Titan denizaltı felaketini araştıran Amerika Birleşik Devletleri Sahil Güvenliği tarafından yeni kanıtlar elde edildi.
Bu bir trajediye dönüşen bir geziydi.
Parlak pazarlamanın ve milyarder çılgınlığının altında Titan denizaltısı sadece bir trajedi değildi. Aynı zamanda derin okyanusu nasıl keşfetmemeniz gerektiğine dair bir rehberdi. Manşetler implozyona odaklandı. Ancak gerçek hikaye çok daha derine iniyor.
Titan trajedisi hakkında ne düşünüyorsun?
Güvenlik protokollerini ve güvenlik zihniyetini çok çok iyi anladığımı düşünüyorum ve bu adamlar kuralları çiğnedi. Bu kadar basit.
Göz ardı edilen uyarılardan tuhaf tasarım seçimlerine kadar su altında olanlar sadece sorunun bir parçası. Son dalıştan yıllar önce alınan bir karar, bu felaket hakkında düşündüğünüz her şeyi değiştirebilir. Bu sadece bir mühendislik hatası değil. Hırsın sorumluluğu yendiği, çılgınlığın dikkati boğduğu bir durum. Titan denizaltısı felaketi düşündüğünüzden çok daha kötü ve gerçek hala gün yüzüne çıkıyor. OceanGate tehlikeyi nasıl cesur bir macera olarak sattı?
Titan, missing on an expedition to the wreck of the Titanic.
OceanGate'in C E O'su Stockton Rush, Titan denizaltısını derin deniz keşfinde çığır açan bir sıçrama olarak tanıttı. Ancak güvenlik vaatleri sıklıkla geminin deneysel tasarımıyla çelişiyordu. Rush'ın en çok tekrarladığı ifadelerden biri, dalışın sokakta karşıdan karşıya geçmekten daha güvenli olduğu yönündeydi. Bu iddia, Titanic enkazını ziyaret etmek için iki yüz elli bin dolar ödemeye hazır zengin macera perestleri rahatlatmak için kullanılıyordu. Bu fiyat etiketi, lüksle sarılı özel ve güvenli bir yolculuk öneriyordu. Ancak yüzeyin altında Titan, kabul edilmiş güvenlik standartlarından çok uzaktı. Herhangi bir resmi deniz güvenliği otoritesi tarafından onaylanmamış ve sertifikasız olan denizaltı, tipik düzenlemelerin çok dışında çalışıyordu. Rush, endüstri güvenlik kurallarını açıkça eleştirdi, bunları ilerlemeyi engelleyen bürokrasi olarak nitelendirdi. iki bin yirmi birde verdiği bir röportajda tasarım kurallarını bilinçli olarak esnettiğini kabul etti, riski inovasyon için gerekli bir adım olarak benimsedi. Bu sadece kişisel bir felsefe değildi. OceanGate'in markalaşmasının temel bir parçası haline geldi. Pazarlamaları, Titan'ın eşsiz tasarımını ve ömürde bir kez yaşanacak deneyimi vurgularken, bunun deneysel bir araç olduğu gerçeğini göz ardı etti. Müşteriler, resmi sertifikasyon eksikliğini açıkça belirten detaylı feragatnameler imzaladı. Ancak çoğunun gerçek tehlikeyi anlayıp anlamadığı şüpheli. OceanGate kendine güven projeksiyonu yaptı. Rush, sıklıkla mühendis, bilim insanı ve satıcı rollerini bir arada yürüttü.
Teknik jargonu, müşterileri güvende hissettirmek için tasarlanmış çarpıcı ifadelerle karıştırdı. Oysa içerideki mühendisler özel olarak ciddi endişelerini dile getiriyordu. Kapalı kapılar ardında eski çalışanlar ve uzmanlar, güvenlik endişelerini göz ardı eden veya reddeden, pazarlama ve hırsı dikkate karşı önceliklendiren bir şirket kültürü olduğunu ortaya çıkardı. Peki, OceanGate gerçekten risklerinin dikkatle yönetildiğine mi inanıyordu? Yoksa tehlikeli kusurları parlak bir satış söyleminin ardına bilerek mi gizledi? Belgeler ve tanık ifadeleri, liderliğin şeffaflık veya güvenlikten çok imaj ve pazarlanabilirliğe takıntılı olduğunu gösteren bir tablo çiziyor. Bu güvenlik yanılsaması küçük bir hata değildi. Son yıllarda yaşanan en trajik deniz kazalarından birinde ölümcül bir faktör olabilir. Şık satış konuşmaları, Titan'ın tasarımında en baştan itibaren var olan tehlikeleri maskeledi. Herkesin gözünün önündeki tasarım hataları. Titan denizaltısının tasarımı, güvenilir derin deniz mühendisliği standartlarından keskin bir şekilde saparak, talihsiz son dalışından çok önce ciddi tehlike işaretleri yaratmıştı. Çoğu denizaltı kalın metal gövdelere, genellikle çelik veya titanyum, dayanırken OceanGate, Titan'ın basınç kabı için reçine ile güçlendirilmiş karbon fiber bir kabuk seçmişti. Bu riskli bir seçimdi. Karbon fiber hafif ve belirli koşullarda güçlü olsa da genellikle aşırı derin dalışlar için güvenilmezdir. Çünkü yoğun ve tekrarlanan basınç altında davranışları öngörülemezdir. Zamanla dalışlar sırasında basıncın sürekli sıkışıp serbest kalması, katmanların ayrılmasına, delaminasyon adı verilen bir süreç, yol açabilir ve bu da gövdeyi adım adım zayıflatır. Bir diğer tartışmalı tasarım kararı, Titan'ın silindirik gövde şekliydi. Derin dalış yapan araçlar neredeyse her zaman küresel gövdeler kullanır, çünkü küreler basıncı her yönde eşit şekilde dağıtarak stresi en aza indirir. Silindirler ise düzensiz basınç yükleriyle karşılaşır ve bu, yüzeyin yaklaşık dört bin metre altında bulunan ezici ağırlık altında çökebilecek zayıf noktalar yaratır. Uzmanlar, karbon fiberin gövdenin her iki ucundaki titanyum halkalarla birleştiği noktaların muhtemelen sorunlu bölgeler haline geldiğini ve yapısal zayıflıklar yarattığını belirtmişlerdi. Sorunlara bir de gözetleme penceresi eklenmişti. OceanGate'in güvenlikten ziyade daha iyi bir görüş için tasarlanmış düz bir pencerede ısrar ettiği bildirilmişti ve Hydrospace bu pencerenin derin deniz kullanımı için sıkı testlere ihtiyaç duyacağını uyarmıştı.
Ancak bu testler görünüşe göre hiç yapılmamıştı. Basıncı daha iyi dağıtmak için tasarlanmış kubbeli pencerelerin aksine düz bir pencere stresi yoğunlaştırır ve bu aşırı derinliklerde tehlikeli gerilim noktaları yaratır. Yine de Titan bu sertifikasız pencereyle devam etmiş ve yapısal bütünlüğünü daha da zayıflatmıştı. Bu tasarım seçimleri Titan'ı ezici derinliklere tekrarlanan dalışlar için elverişsiz hale getirmişti. Kanıtlanmış mühendislik ilkelerine bağlı kalmak yerine odak noktası yenilik ve müşteri deneyimi üzerine kaymış, güvenlik ise ikinci planda kalmış gibi görünüyordu. Bunun uzmanlık eksikliğinden, standartların bilerek ihmal edilmesinden ya da sadece test maliyetlerinden tasarruf etmek için köşelerin kesilmesinden kaynaklanıp kaynaklanmadığı fark etmeksizin bu hatalar sektörde iyi biliniyor ve geniş çapta eleştiriliyordu. Bugün birçok uzman bu zayıflıkları Titan'ı mahkum eden ölümcül çatlaklar olarak görüyor, önlenebilecek bir felaket. iki bin sekizde başlayan uyarı işaretleri izi. iki bin sekizde su altı araçlarında önde gelen birkaç uzman, Titan denizaltısının güvenliği konusunda zaten alarm veriyordu. Deniz Teknolojisi Derneği'nin İnsanlı Su Altı Araçları Komitesi Başkanı William Conan gibi saygın isimler tarafından imzalanan resmi bir mektup doğrudan Stockton Rush'a gönderildi. Mektup, ciddi endişeleri ortaya koyuyor, OceanGate'in yaklaşımını felaket olarak nitelendiriyor ve denizaltının tasarımının üçüncü taraf sertifikasyonundan yoksun oluşunun ve kabul edilmiş standartlardan sapmasının gelecekteki dalışları büyük riske attığını belirtiyordu. Sualtı topluluğundan gelen bu açık ve birleşik tepkiye rağmen OceanGate'in liderleri bu endişeleri yeniliği engelleyen aşırı temkinli bir direnç olarak bir kenara attı. Ancak huzursuzluk sadece dışarıdan gelmiyordu. Şirket içinde eski deniz operasyonları direktörü David Lochridge, gövdedeki zayıflıklar, düz görüş penceresi ve uygun test kayıtlarının olmaması gibi bariz sorunları işaret etti. Detaylı bir güvenlik raporu sunduktan sonra Lochridge kovuldu. Ardından gelen hukuki mücadeleler sert mühendislik gerçeklerine dayansa bile muhalefetin hoş karşılanmadığını gösterdi. Bu, güvenlik uyarılarını susturarak görevlerin devamını sağlamaya çalışan bir şirket kültürü hakkında zor sorular ortaya koydu. iki bin yirmi üçteki Titan felaketi, sorunların ilk kez ortaya çıktığı olay değildi. iki bin yirmi ikide bir dalış, denizaltı yüzeye çıkarken yüksek bir patlama sesiyle sona erdi. Bunun denizaltının çerçevesinin kaymasından kaynaklandığına inanılıyordu. Mühendisler artık bu olayın muhtemelen gövdenin bozulmasını başlattığını düşünüyor.
Ancak bu ve görevler sırasında bildirilen diğer tuhaf davranışlara rağmen sonrasında kapsamlı bir denetim veya test kaydedilmedi. Geriye baktığımızda tüm bu işaretler ürkütücü bir şekilde kehanet gibiydi. Şirket, bilinçli bir seçim yapmış gibi görünüyor. Uzman tavsiyelerini yok sayarak programına bağlı kalmak. Finansal baskıdan mı yoksa itibarını korumak istemesinden mi kaynaklandığı bilinmez, OceanGate ilerlemeye devam etti. Hiçbir şeyin ters gitmeyeceğini umarak. Felaketi durdurmaya çalışanlar ya yok sayıldı ya da susturuldu. Yeni patlama, ses kaydı bize ne anlatıyor?
It captures the sound at the very moment the vessel imploded, thousand meters below the surface.
iki bin yirmi beşin başlarında Amerika Birleşik Devletleri Sahil Güvenlik, Titan'ın katastrofik bir şekilde patladığı anı yakaladığına inanılan kısa ama kritik bir yirmi üç saniyelik ses kaydını yayınladı. Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi tarafından işletilen pasif bir akustik izleme cihazı tarafından kaydedilen bu ses, Titanic enkaz alanından yaklaşık bin dört yüz kırk sekiz kilometre uzakta trajediyle doğrudan bağlantılı ilk halka açık ses oldu. Klibin başlangıcında çevresel su altı gürültüsü duyuluyor, ardından keskin, hafif bir patlama sesi geliyor. Uzmanlar bunun derin deniz implozyonunun akustik imzasıyla eşleştiğini söylüyor. Bu tür akustik analiz doğrudan gözlemlenmesi imkansız alanlardaki olayları araştırmak için çok önemlidir. Ani, keskin ses, Titan'ın basınç kabının, muhtemelen karbon fiber gövdesinin hızlı ve katastrofik bir çöküşünü doğruluyor. Sesin frekansı ve yankı olmaması, bunun yavaş bir arıza veya mekanik bir bozulma olmadığını, aksine milisaniyeler içinde gerçekleşen ani, şiddetli bir ezilme olduğunu gösteriyor. Bu ses, Titan kaybolduktan kısa süre sonra Birleşik Devletler Donanması'nın hidroakustik sistemleri tarafından toplanan gizli verileri tamamlıyor. Askeri kayıtlar hala gizli olsa da, Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi'nin sivil kaydı, implozyonun ilk bağımsız onayını sunuyor ve okyanusun altında neler olduğuna dair daha önceki uzman değerlendirmelerini destekliyor. Ancak kayıt ilk olarak hangi parçanın arızalandığını tam olarak ortaya koymuyor. Karbon fiber gövde mi, düz gözetleme penceresi mi, yoksa malzemeler arasındaki bir bağlantı mı? Soruşturmacılar temkinli olmaya devam ediyor, kesin nedeni belirlemenin enkazın adli analizini gerektirdiğini belirtiyor. Yine de ses, bulmacaya kritik bir parça ekliyor. Çöküş ani ve katastrofikti. Ayrıca yeni bir soru ortaya çıkarıyor. Eğer bu izleme sistemleri bu tür arızaları gerçek zamanlı olarak tespit edebiliyorsa, gelecekteki görevler bunları mürettebatı uyarmak veya felaket gerçekleşmeden operatörleri sorumlu tutmak için kullanabilir mi?
Ölümcül bir implozyonun ardındaki bilim. Titanic'in yattığı yerde okyanus yüzeyinin yaklaşık üç bin sekiz yüz metre, yaklaşık üç bin sekiz yüz on metre altında basınç ezici, deniz seviyesindekinden yaklaşık üç yüz seksen kat daha fazla. Her inç kareye iki bin dört yüz doksan beş kilogramdan fazla baskı uygulandığını hayal edin. Bu derinliğe inen herhangi bir gemi, bu tür bir kuvvete dayanacak şekilde kanıtlanmış malzemeler ve şekiller kullanılarak kusursuz bir hassasiyetle inşa edilmelidir. Bu derinlikte bir şey arızalandığında sonuç yavaş bir sızıntı veya kademeli bir çöküş değil, ani, yıkıcı bir implozyondur. Simülasyonlar ve uzman tanıklıkları, Titan'ın gövdesi arızalanmaya başladığında inanılmaz derecede kısa bir sürede bazı tahminlere göre yirmi ila kırk milisaniye arasında parçalandığını öneriyor. Bunu perspektife koymak gerekirse, bu bir göz kırpmasından veya beyninizin acıyı kaydetme süresinden daha hızlıdır. O bir anlık sürede denizaltının basınç gövdesi şiddetli bir şekilde içe doğru çökerdi. Büyük bir ısı ve enerji patlaması serbest bırakırdı. Bu ani çökme, içerideki havayı anında aşırı ısıtacak ve sıkıştıracak, yolcular bir şeylerin ters gittiğini fark edemeden önce her şeyi yok edecektir. Deniz mühendisleri ve adli uzmanlar, yolcuların korku veya acı hissetmemiş oldukları konusunda hemfikir, neredeyse anında ölmüşlerdir. Bunu düşünmek kasvetli olsa da, bu bilgi kurbanların ailelerine ve trajedinin takipçilerine bir miktar teselli sunar. Bu, yolcuların son anlarda muhtemelen acı çekmediği anlamına gelir. Dahil olan fizik, mühendislerin derin deniz araçlarını tasarlarken taşıdığı muazzam sorumluluğu vurgular, hataya yer yoktur. Titan'ın başarısızlığı, aşırı derinliklerdeki fizik kurallarının sert gerçekliğini açıkça ortaya koydu. Bir basınç kabı bütünlüğünü kaybettiğinde kurtarma penceresi yoktur, uyarı yoktur. Sadece milisaniyeler normalliği toplam yıkımdan ayırır. Son dalıştan önce bile sorunlara işaret eden daha erken bir dalış vardı. Trajik bir şekilde kimsenin tam olarak dikkate almadığı bir uyarı. Erken test dalışlarından uyarılar. iki bin on dokuz yılında Titan'ın son ölümcül yolculuğundan çok önce bir test dalışı alarm zillerini çaldırması gereken kırmızı bayraklar kaldırdı. Tecrübeli bir derin deniz denizaltı operatörü olan Carl Stanley, Stockton Rush tarafından daha sonra Titan'a dönüşecek erken bir prototipe binmeye davet edildi. Bahamalar, kıyısı açıklarında yapılan dalış üç bin yedi yüz altmış metreyi aşan derinliklere ulaştı. İniş sırasında Stanley, rahatsız edici çatlama ve patlama sesleri duydu. Bu sesleri karbon fiber kırılmasına benzetti.
Bu noktada OceanGate, alışılmadık karbon fiber ve titanyum tasarımına zaten bağlıydı ve bu dalış bu seçim için ilk gerçek dünya stres testlerinden biriydi. Stanley daha sonra müfettişlere bu sesler hakkında Rush'ı uyardığını, bunların ciddi yapısal sorunlara işaret ettiğinden korktuğunu söyledi. Ayrıca gövdenin daha önce yıldırım çarpmasına maruz kaldığını bilseydi katılmayacağını da belirtti. Bu olay test dalışından önce gerçekleştiği bildirildi. Bu endişelere rağmen proje ilerlemeye devam etti. Hasarlı gövdeyi emekliye ayırmak yerine OceanGate prototipten parçaları yeni versiyonda yeniden kullandı, sadece kısmi bir yeniden tasarımla devam etti. Bu çatlama sesleri tek başına değildi. Daha sonraki kullanıcılar da yüksek sesli patlamalar ve gıcırtılar gibi garip sesler bildirdi. Şimdi bunların karbon fiber gövdede malzeme yorgunluğunun veya tabakalaşmanın erken işaretleri olduğu düşünülüyor. Bu erken dalışlardan elde edilen veriler, Titan'ın zayıf noktalarına dair gerçek zamanlı içgörüler sundu. Ancak bu bilgiler ticari girişimi ilerletme lehine kenara itilmiş gibi görünüyor. iki bin on dokuzda kaçırılmış bir uyarı gibi görünen şey, daha derin bir sorun olduğu ortaya çıktı. OceanGate, tasarımın kusurlu olduğuna dair açık kanıtlara sahipti ama yine de devam etti. Bu doğrudan uyarılar yalnızca teknik denetim değil, aynı zamanda liderliğin yargısı hakkında da kritik sorular doğuruyor. Riskler hafife mi alındı? Yoksa bilerek tehlikeyle kumar mı oynadılar? Bazılarına göre trajedi, beklenmedik bir felaketten ziyade önlenebilir bir katastroftu. Sahne arkasındaki finansal baskı. OceanGate'in lüks keşif gezilerinin şık imajının ardında mali olarak ayakta kalmakta zorlanan bir şirket gizleniyordu. İç tanıklıklar ve eski çalışanlar derin deniz görevlerinin pahalı maliyetleri nedeniyle iyice gerilmiş sıkı bir bütçeyi ortaya koyuyor, bu maliyetler genellikle gelen geliri aşıyordu. OceanGate'in idari direktörü Amber Bay, bazen kendisi ve Stockton Rush'ın sadece işletmeyi ayakta tutmak için maaşlarını ödemeyi ertelediğini ifade etti. Bu mali zorluk, OceanGate'in mevcut operasyonları finanse etmek için gelecekteki müşterilerden alınan depozitolara büyük ölçüde bağımlı olduğu anlamına geliyordu. Riskli, neredeyse borç benzeri bir döngü. Bu istikrarsız yapı, dalışları her ne pahasına olursa olsun ilerletmek için büyük bir baskı yarattı. Eski mühendislik direktörü Phil Brooks, şirketin nakit akışı sorunlarının güvenliği feda eden acele kararlara yol açtığını açıkladı. Testler ve sertifikalar erteleniyor ya da atlanıyor, yükseltmeler erteliyor ve temel denetimler göz ardı ediliyordu.
Bir örnek, görüş penceresi gibi kritik bileşenler için sertifikasyon eksikliğiydi. OceanGate, uygun testler için dalışları durdurmak yerine geliri sıkı güvenlik kontrollerinin önüne koyarak görevlere devam etti. İade politikaları da buna katkıda bulundu. Hava durumu veya teknik sorunlar nedeniyle dalışlar iptal edildiğinde tam iade yapmak yerine müşteriler yeniden rezervasyon yapmaya zorlandı. Bu da daha fazla dalış tamamlama ve yükümlülükleri yerine getirme baskısını artırdı. Bu iş modeli şirketi Titan'ı gerçekten hazır olmadan işletmeye devam etmeye itti. Her iptal edilen görev kayıp gelir anlamına geliyordu ve bu da finansal çaresizlikten oluşan bir kısır döngüyü körükledi. Yeni girişimler genellikle bütçeleri dengelemeye çalışsa da OceanGate'in nişi derin deniz yolcu seferleri hata payına izin vermiyordu. Burada pazarlamayı ve rezervasyonları güvenliğin önüne koymak sadece riskli değildi. Aynı zamanda bir felaket reçetesiydi. Düzenleyici boşluklar nasıl bir rol oynadı? OceanGate'in Titan'ı minimum denetimle işletmesine izin veren önemli bir faktör, dalışları uluslararası sularda, çoğu Ulusal Deniz Güvenliği Kurumu'nun yetki alanı dışındaki bölgelerde gerçekleştirme kararıydı. Titan, Kuzey Atlantik'te Birleşik Devletler veya Kanada düzenleyicilerinin erişim alanının çok dışında olan bir Kanada araştırma gemisinden fırlatıldı. Bu yasal gri alan, OceanGate'in karasularında faaliyet gösteren denizaltılar için genellikle zorunlu olan güvenlik denetimlerini, sertifikasyonları ve uyum kontrollerini atlamasına izin verdi. Bu bir kaza veya gözden kaçırma değildi. OceanGate, Det Norske Veritas, D N V veya Amerikan Kargo Denetleme Bürosu gibi geleneksel sınıflandırma kuruluşlarının Titan'ı alışılmadık tasarımı nedeniyle asla sertifikalandırmayacağını çok iyi biliyordu. Bu standartlara uymak için yeniden tasarım yapmak yerine şirket bir kendi kendine sertifikasyon yaklaşımını benimsedi. Titan'ı güvenli ilan etmek için dahili testlere ve mühendislik yargısına güveniyordu. Bu seçim, aşırı derinliklerle başa çıkan her mürettebatlı denizaltı için sıkı üçüncü taraf incelemeleri talep eden endüstri normlarına doğrudan aykırıydı. Deniz güvenliği uzmanları ve mühendisler de dahil olmak üzere eleştirmenler, OceanGate'in bu düzenleyici boşluğu sorumluluktan kaçmak için istismar ettiğini savunuyor. Deniz Teknolojisi Derneği'nin İnsanlı Sualtı Araçları Komitesi Başkanı William Conan, Titan'ın Birleşik Devletler yetki alanında olsaydı asla fırlatılmasına izin verilmeyeceğini belirtti. OceanGate, dalışlarını araştırma veya açık okyanusta keşif maceraları olarak etiketleyerek mevcut kuralları atlattı ve küresel denizcilik yönetiminde ciddi bir boşluğu ortaya çıkardı.
Bu trajedi, uluslararası standartlar için acil çağrılara yol açtı, bayrak devletlerinin ve sponsor kuruluşların derin deniz ticari girişimlerinde güvenliği nasıl uygulayabileceği sorgulandı. OceanGate artık faaliyet göstermese de mirası dünya çapındaki düzenleyicileri mevcut denetim çerçevelerindeki tehlikeli kusurlarla yüzleşmeye zorluyor ve bunların ne kadar kolaylıkla atlatılabileceğini. Dalışa neredeyse katılanlar ve vazgeçenler. Titan trajedisinin en tüyler ürpertici yanlarından biri, neredeyse gemide olacakken son anda vazgeçenleri duymak, içgüdü, tereddüt veya çözülmemiş güvenlik endişeleri tarafından yönlendirilmişlerdi. Yatırımcı ve girişimci Jay Bloom en bilinen örneklerden biridir. Patlamadan sonra Bloom, Stockton Rush'ın kendisini ve oğlunu dalışa katılmaya şahsen davet ettiğini ve genellikle iki yüz elli bin dolar olan fiyat etiketinde önemli bir indirim sunduğunu açıkladı. Rush, riskleri küçümseyerek Bloom'a bunun helikopter gezilerinden daha güvenli olduğunu söyledi. Yine de bir şeyler ters geldi ve Bloom reddetti. Yalnız değildi. OceanGate'in potansiyel müşteri çevresindeki birkaç kişi daha geminin deneysel tasarımı ve resmi sertifikasyon eksikliği konusunda huzursuzluk ifade etti. İmzalamaları istenen feragatnamede ölümün gerçek bir risk olduğu birden fazla kez açıkça belirtiliyordu. Diğerleri, Titan'ın modifiye edilmiş bir oyun kontrolörüyle kontrol edilmesinden rahatsız oldu. Rush bunları OceanGate'in öncü ruhunun bir parçası olarak sunarken giderek daha fazla müşteri tehlike işaretleri gördü. Geriye dönüp bakıldığında bu içgüdüler hayat kurtardı. Vazgeçenlerin hikayeleri, kaderle seçim arasındaki ince çizgiyi güçlü bir şekilde hatırlatıyor. Deneyimleri, resmi düzenleme eksik olduğunda zor sorular sormanın önemini vurguluyor. Özellikle yüksek riskli, yüksek bahisli maceralarda. Bazıları reddederken diğerlerini bile uyardı. Ancak korkuları OceanGate'in üst yönetimi tarafından göz ardı edildi veya küçümsendi. Eğer bu uyarılar gerçekten duyulsaydı kaç hayat kurtulabilirdi? Bu neredeyse yolcu olanların hayatta kalması, hype ve hırsın ortasında dikkatli olunması gerektiğine dair düşündürücü bir ders. Davalar, soruşturmalar ve ilerideki yol. Titan felaketinin ardından dikkat tamamen hesap verebilirliğe çevrildi. Sadece OceanGate için değil, aynı zamanda ticari derin deniz keşfinin tüm geleceği için. OceanGate'in kendisi faaliyetlerini durdurmuş olsa da yasal savaşlar devam ediyor. Kurbanların aileleri, ihmalkarlık ve kritik güvenlik risklerinin açıklanmaması iddiasıyla sivil davalar açtı veya açmayı planlıyor.
OceanGate'in geniş çaplı sorumluluk feragatnameleri kullanımı bu davaları karmaşık hale getiriyor. Ancak hukuk uzmanları eğer ağır ihmal veya kasıtlı kötü davranış kanıtlanabilirse, feragatnamelerin bir şirketi tam olarak koruyamayacağına inanıyor. Özellikle göz ardı edilen uyarılar ve iç anlaşmazlıklar hakkında yeni kanıtlar ortaya çıktıkça davacıların daha güçlü dayanakları olabilir. Hükümet kurumları da resmi soruşturmalar başlattı. Amerika Birleşik Devletleri, Sahil Güvenlik, Kanada Ulaşım Güvenlik Kurulu ve Birleşik Krallık Deniz Kazası Soruşturma Şubesi ile birlikte ortak bir deniz kurulu soruşturmasına öncülük ediyor. Kamuya açık duruşmalarda uzman tanıklıklar, eski OceanGate çalışanları ve deniz mühendisleri yer aldı, geminin nasıl onaylandığı, neden denetimin eksik olduğu ve açık tehlikelere rağmen görevin nasıl ilerlediği konusunda kritik içgörüler sundu. Ulusal Ulaşım Güvenlik Kurulu da kendi bağımsız soruşturmasını yürütüyor. Yabancı bayraklı gemiler üzerinde uluslararası sularda yetkisi sınırlı olsa da gelecekteki trajedileri önlemek için güvenlik önerileri yayınlamayı amaçlıyor. Beklenen öneriler arasında insanlı dalgıç araçları için zorunlu sertifikasyon, aşırı turizm için daha katı risk açıklamaları ve deniz güvenliği konusunda daha iyi uluslararası işbirliği yer alıyor. Deniz teknolojisi topluluğu gibi profesyonel gruplar, yolcu taşıyan denizaltılar için küresel standartlar çağrısında bulunuyor ve Titan'ı düzenlemelerin nasıl atlanabileceğinin çarpıcı bir örneği olarak kullanıyor. Trajedi, özellikle karasuları ötesindeki derin deniz turizminin daha sıkı yönetilmesini teşvik ederek bir dönüm noktası olabilir. Bu arada denizcilik endüstrisinin kendisi rahatsız edici sorularla boğuşuyor. İnsan hayatları tehlikede olduğunda ne kadar risk kabul edilebilir? Güvenli olanı kim belirler? Teknik özelliklerin yanı sıra şeffaflık ve hesap verebilirliği değerlendiren resmi etik çerçeveler için çağrılar artıyor. Dünya genelindeki yasa koyucular deniz turizmi yasalarını gözden geçiriyor, daha katı üçüncü taraf sertifikasyonu, daha sert sorumluluk kuralları ve yargı alanlarını aşan gemiler için zorunlu veri paylaşımı öneriyor. Bu reformların geçip geçmeyeceği ya da başarısız olup olmayacağı henüz belli değil, ancak Titan'ın felaketi şimdiden tartışmayı yeniden şekillendirdi. Kayıp acısı çeken aileler için düzenlemeler acıyı silmeyecek. Ancak başka bir şirketin insan hayatını kontrolsüz hırsa bahse girmesini önleyebilir. Titan felaketi kimsenin düşündüğünden çok daha kötüydü. Riskler göz ardı edildiğinde ve güvenlik arka plana atıldığında neler olduğunu gösteriyor. Eğer bugün yeni bir şey öğrendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve daha fazla şok edici hikaye ile derin araştırmalar için abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve dışarıda güvende kalın.